Selamun Aleyküm, hayırlı günler. Yeni bir videomda yine beraberiz. Bugün sizlere yeşil mercimekli el açması börek yapacağım. Önce hamurunu yoğuracağım. Malzemelerim: alabildiği kadar un, bir bardak ılık süt, bir bardak da suyumuz var. Bir tatlı kaşığı şekerimiz, bir yemek kaşığı da kuru mayamız var. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Bir paket vanilyamız, oda sıcaklığında eritilmiş 2 yemek kaşığı da tereyağımız var. Önce şekerimizi ve kuru mayamızı ılık sütümüzle yumuşatıyoruz. Kabartalım. Sonra tereyağımızı ekleyelim. Ve suyumuzu ekleyerek yavaş yavaş unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Ve hamurumuzu yoğurduktan sonra mayalanması için yarım saat kadar bekleyelim. Şimdi de kabartma tozumuzu ve tuzumuzu ekleyelim ve yoğurmaya devam edelim. Evet, böreğimiz için iç harcını hazırlayalım şimdi. 2 su bardağı haşlanmış yeşil mercimeğimiz var. Yarım demet maydanozumuz var. Bir baş soğanımız, bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberimiz, bir tatlı kaşığı da nanemiz var. Bir çay kaşığı da karabiberimiz var. Yarım çay bardağı da zeytinyağımız var. Önce yağımızı tavaya dökelim ve soğanımızı kavurmaya başlayalım. Evet, soğanlarımız güzelce kavruldu. Şimdi mercimeğimizi döküyoruz.
Mercimeğimizin üzerine nanesini, karabiberini, kırmızı pul biberini ve tuzunu da ekledikten sonra güzelce kavuracağız. Daha sonra ocaktan indirdikten sonra da maydanozunu ekleyip böreğimizi yapmaya başlayacağız. Evet, yufkamızı açtıktan sonra arasına ve üzerine sürmek için iç harcımızı hazırlayalım. Bir su bardağı ılık sütümüz var. 2 yumurtamız ve 1 çay bardağı da zeytinyağımız. 1 tatlı kaşığı da karbonatımız var. Bunları güzelce çırpıyoruz. Çırptıktan sonra hazır. Evet arkadaşlar, hamurum güzelce mayalandı. Ben bezeler haline getirdim. Şimdi hamurumu bir tanesini de açtım size göstermek için. Şimdi birlikte hazırlayalım böreğimizi. Önce iç harcımızı güzelce sürelim. Sonra güzelce kavurduğumuz yeşil mercimeğimizi üzerine koyuyorum. Bu şekilde koyduktan sonra kenarlarını katlıyoruz ve şimdi tepsimin üzerine alıyorum. Böyle yaparak tepsimizi dolduracağız. Şimdi ikinci bezeme geçiyorum yapmak için.
Evet, böreğimi hazırladım. Şimdi pişmeye fırına vereceğim. 180 derece fırında 30-35 dakikada pişireceğiz. Böreğim fırından çıktı. Servise hazır. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık olan böreğim. Hepimize afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hayırlı günler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.